Alıyorsunuz? Hangi duygular sizi etkiliyor? Neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Ve birbirinize karşı sorumlulukları yerine getirebilecek misiniz? Sorumluluk üstlenebilecek misiniz? Birbirinizin eksikliklerini tamamlamaya gönüllü olur musunuz? Olmaz mısınız? Birbirinizi eksikliklerinizle de kabul edebilecek misiniz? Ve birbirinizle her şeyden önemlisi paylaşım içinde olabilecek misiniz? Buna bakmanız lazım. Çünkü ilişkiye başlarken hepimiz kendi içimizdeki ihtiyaçlarımızdan, duygusal, fiziksel ihtiyaçlarımızdan, hayati ihtiyaçlarımızdan ötürü bir partner seçme eğilimine gireriz. Ve karşımızdaki insan da o istek içinde bir ilişki içine ya da bir tanışma içine girer. Ne yapacağız biz hayatımızda? O bizim acaba ihtiyaçlarımızı ne derece karşılayabilir? Acaba ben karşımdaki insanın ihtiyaçlarını ne derece karşılayabilirim? Bunu kendine söylemen lazım. Kendine bu konuda dürüst olman lazım. Acılarını, özel noktalarını, çok önemli özel noktalarını, ailevi durumlarını karşındakini ilk tanıştığın günlerde anlatmayacaksın. Eğer anlatırsan ona seni nereden vuracağını, seni nereden yaralayacağını vermiş olursun. Bu da ilişkinizin en başından beri yanlış başlamasına sebep olur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan, e, YouTube'dan takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki yorumlarınızı yaparsanız, beğenilerinizi e, yaparsanız bana o yorumlarla birlikte hangi konularda ilişkin, hangi konulara ilişkin video çekeceğimi göstermiş ve birazcık da beni siz yönlendirmiş olursunuz. E, bu şekilde daha sağlıklı, daha verimli bir şekilde hep birlikte ilerleyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.